Ben kimim? Ben kimim? Arafta kalan zavallı bir kul, bir oyuncak, içinde kin, nefret fişekleri barındıran silah, namluya sürülmüş mermi, kar altında kor ateş. Ben kimim? Aşk ve sevgi tohumlarını yeşerten orman, boşa dönen bir dümen, avara kasnak. Sorularla boğuşan, sürekli değişen bir yaşam, nefsine her daim yenik düşen ercai. Allah aşkına, ben kimim? Ölüme yazgılı olan, aklında bin bir çeşit yer kuran, yine de toprağın gizemine mahkum olan. Ben kimim? Sadakat mi, ihanet mi? Yoksa her ikisi arasında kurulmuş salıncak? Sefillik ucubesi, gurur abidesi, mutluluk müjdecisi bir bebek, anlamsızlığın hükümdarı bir tabut. Ben kimim? Yaralı ceylan, gücüne mağrur aslan. Akıllı mı, deli mi? Yoksa her ikisi mi? Ben kimim? Güneşle kucaklaşan yayla, karanlık çıkmaz sokak. Ben kimim? Dua mı, beddua mı? Savap mı, günah mı? Bir derviş, pirini arayan. Ben kimim? Ben, ben, ben insan.